Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balık biber turşusu yapacağız. Balık biberi bildiğiniz gibi acı oluyor. Ee, ben onları önce közlüyorum. Daha sonra turşusunu yapıyorum. Ee, balıklarım, balık biberlerimi yıkadım. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi iki kiloya yakın kadar balık biberim var. Ee, fırına kesinlikle atmıyorum. Balık biberlerimi dizdim. Ocağımın altını yakıyorum. İkisini de iki tavada kızartıyorum. Ee, önlü arkalı olarak e, ikisini de kızartıyor olacağım. Biraz harlı ateşte kızartacağım. Ondan sonra turşu suyunu hazırlayacağız. Biberlerim olmak üzere e, bir yandan çeviriyorum biberlerimi. E, çok fazla parpullam-, parpullamayacağım. Sadece hafif e, önlü arkalı birazcık kızartacağım sadece. Ben saplarını kesmedim. Siz saplarını keserseniz daha iyi olur. Daha iyi yerleşir. Evet, biberlerimi közledim. Biberlerimi közledikten sonra gördüğünüz gibi e, bu şekilde saplarını kestim. Onun için turşunun suyunu iki, e, iki buçuk litreye yakın su koydum. dört kaşık kadar iri tuz koyuyorum. iki çorba kaşığı şeker, iki çorba, iki tat, iki çay kaşığı da limon tuzu attım. Sirkemi tekrar daha sonra tekrar ekleyeceğim. Biraz içine atıp çıkartacağım. Kaynamış turşu suyu, turşu suyumun içine iki su bardağı sirkemi döküyorum. Biraz karıştırıyorum. Biberlerimi içine atıyorum. Attıktan sonra hemen kavanozlara koyacağım. Kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Biraz sıcaklığı e, biberlere de geçmesi için aslında içine attım. Biraz sıcak. Her kavanoza iki tane de sarımsak atıyorum. Alabildiği kadar dolduruyorum kavanozumu. Çok ağzına kadar doldurmak istemiyorum. Çünkü suyunu da ekleyeceğim için.
Suyunu ekliyorum. Kapaklarımı da kaynattım. Sıfır kapakla kapatıyorum. İkinci kavanozumu da koydum. iki adet sarımsağımı koyuyorum. Suyunu ekliyorum. Kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Diğer kavanozumu da dolduruyorum. Sıcak sıcak kapağımı tekrar kapatıyorum. Kalan son iki kavanozumu da suyunu döküyorum. Kalan sirkeli suyunuzu başka bir turşuda kullanmak için. Balık biber turşularım hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini ters çevirip sabaha kadar bu şekilde bekletiyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Daha fazla kış hazırlıkları için kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese sevgiler.